İşe yarıyor. Devam edin.
Bir şey oldu.
Pekala millet. Tüm sıfır parçacıklarını bulun.
Tüm sıfır parçacıklarını bulmamızı istedi. Şu an devam. Aa, bu, orada bulmuştum ben bir tane de. Öldüm. Lan gene düştüm. A F K bir dakika. Herhalde biz şimdi bu sıfır noktasını mı onaracağız? Onun gibi bir şey olacak herhalde. Bir de şu an kimse yani sesli sohbete gidemiyor. Şu an tekim. Sesli sohbette. Sıfır parçacığı buldum. Aha. Başka nerede var sıfır parçacığı? Arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere izliyoruz. Yani baya güzel bir event, onu söyleyeyim. Şimdi o ben oradan gidemezdim. Düştüm mü? Alo alo. Alo. Alo, ses geliyor mu? Ee, arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere şu an Kaanlar'layım. Şu an mikrofondan ses de geliyor. Parçacıkları işaretle. Oh. Evet yapıyorum. Aha. Ama çok iyi bak. Burada time. Burada bir şey var. Aha bir şey oldu. Bir şey oldu. Aa, uçtum ben bir yere. Aha. Orada bitiş çizgisi var. Orada bitiş çizgisi var. Orada bitiş çizgisi var. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyız gördüğünüz gibi. Aha. Biri, birisi ölecek herhalde arkadaşlar. <gasps> Aha. Aha arkadaşlar bir şey oldu. Aha aha aha. Sıfır noktasına bir şey oluyor. Dur Kaan. Aha. Lan çok iyi. Of.
Oha! <laughs> Oha! Şuna bak. Eski sezonlardaki yerler. Eski sezonlardaki yerler toplanıyor. Eski sezonlardaki yerler bak. Bunların hepsi eski sezon. Aha! Eski sezonlara gideceğim. Aha! Bak, bak şuralar falan full eski sezon. Meka. Neredesin? Aha, aha bir dakika. Oğlum bunlar eski sezonlardan bahsediyor. Full. Aha. Arkadaşlar bakın burayı eski bu. Daha tam sinematik gelmedi herhalde. Arkadaşlar. Aha, aha. Ne diyor? Sıfır noktasını kullanma. Bir kardan adam yap ve... Ha, kardan adam yapacaksın. Bak şöyle yapacaksın herhalde. Bilmiyorum. Şöyle. Aa, adam öldürüyorum lan. Adam öldürüyorum kardan, kar topuyla. Yok öldürmeyeceksin oğlum. Adam öldürmeyeceksin. Adam öldürmeyin. Üstte ne var ki? Bakayım. Koy. Oğlum herkes milleti öldürüyor. Öldürmeyin lan birbirinizi. Ayıp ayıp. Arkadaşlar çok iyi event. Daha olmadı tamamı. kırk dakika çünkü. Şuraya bir kartopu yerleştirdim. Evet oldu. Aha. Dur dur. Bir dakika dur. Dur. Dur dur dur. Eski sezon. Aha. Bana sinematik girdi. Aha bana girdi, bana girdi. Ba Aha. Aha. Bana girdi. Aha. Oha. Oha. Oğlum. Kaan, Kaan çok iyi. Oha. <laughs> Aha bir şey oldu. Full toplayın. Oha.
Arkadaş çok iyi lan. Ben şuradaki yere gideceğim. Ha. Ana. Ne yapacağız? Aha. Aha. Aha bir şey oluyor. Yok yok, sinematik girmedi. Bana da girmedi oğlum. Kimse girmedi. Aha fight var. Aa, buradan kardan adam yapıyorsun işte. Kardan kar topu lazım. Arkadaşlar şu an çok iyi. Şık. Ya aga ya, ne yapıyorsunuz ya? Of. Aha aha bir şey oluyor. Ses falan çıkıyor. Sıfır mı? Of. Ha. Dur, sıfır noktasına bir şey oldu. Aha bir şey oluyor. Bir şey çekiyor. Nerede? Geliyorum. Of. Hayır. Hayır. Oh. Kürenin içine girdim. Of. Yok oğlum, bilmiyorum, ben de anlamadım. A- ama çok iyi. Yani eğlenceli ama şu an ne yapacağız onu anlamadım. Aha ne diyor? Yarış başarısız oldu. Süre doldu. Bizim bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağız?
Ben bir yerden bir şey aldım arkadaşlar. Ama arka... Şurada da bir şey varmış. Ben de düştüm. Ben de düştüm. Aha. Nasıl yapıyorsun? Nerede? Ha. Ha, bitiş çizgisine gidiyorum. Ben kaç görev yapmışım? on üç. Ben yaptım. Of. Ne yapıyoruz? Aha. Ne oluyor? Of. Aha aha aha. Arkadaşlar şu an çok değişik şeyler var. Bu arada neden? Aha, aha bir şey oluyor. Aha aha aha. Bir şey oluyor. Abo bitti. Evet biz de görüyoruz. O. O. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oha. Sinematik. Aha. Aha aha bir şey oldu. Gitti.
Hadi.
Event'teyim.
Çocuk ne zaman bitiyor?
Bilmiyorum, daha bitmedi.
Ya uykumuz geldi, on iki oldu saat ya.
Aha. Tamam ya. Event'teyim, dur bitmesi lazım.
Başlarım senin eventine kadar.
Of, adanın yeni bir parçası ya.
Hı.
Böyle böyle map mi oluşturacak?
Ya çabuk bitir hadi.
Anlamadım.
Kuzey.
He.
Çabuk bitir.
Hı. Of. Of. Herkesin yapması lazım. Tek bizim değil. Oğlum herkes. Of. Aha plaj topu oldum. Arada, aradan diğer bir plaj topunu aşağı. Aha, aha düşüyor. Aha. Aha. Bir dakika bir şey oluyor. Aha. Aha. Abo. Aha aha bir şey. Bilmiyorum. Of. Arkadaşlar. Aha. Burada ne istiyor? Of. Abi. Sarıda ne yapacağız? Tam olarak. Şuna bir tavuk at kantine.
Aha bir şey oluyor. Beyler bir şey oluyor. Ah ah. Ben şu plaj topuna dönüştüğümde daha hızlı gidiyorum. Yok plaj topu. Bilmiyorum, bir yerden bir tane bir şey aldım. Biz ne yapacağız şu an? Şu an bizim sinematiğe geçmemiz lazım. Alperen hiç toplamıyor ki. Git şeyleri bul. Aha küp! Küp var. Aha bir şey oluyor. Aha bir şey oluyor. Sıfır no- Yok yok bir şey oluyor. Of. Lan gökyüzüne bak. Bilmiyorum, çok saçma bir harita olur böyle olursa yani. Daha yeni başladı oğlum. Of. Aha. Aa. <gasps> Oğlum. Toplar mı geldi? Nerede? Geldim. Geliyorum ben de. Aa eski sezonları getirmeye çalışıyorlar da. Evet e, full bak yedinci sezon, sekizinci sezon yerlere. Ben bir şu toplardan birini... Aha. Hayır ben düştüm, beni düşürdüler. Şimdi bu böyle mi devam edecek anlamadım ben. Ben şuranın içine gideceğim. Of. Ben bir yere gittim. Alperen kanka. Hadi Alperen bul be biraz. Biz de arıyoruz.
Gene sinema. Kaan sen neredesin? Aha. Aha bir şey oluyor. Aha bir şey oluyor. Oh! Aha. Artık bizi bir yere götür yani. Burası sarmadı pek. Ne yapıyorsun aga? Ne yapıyor bu? Ne alıyor? Yok yok. Aha. Ben de ben bana da çok yakın. Of. Aa! Oğlum kör oldum, bir şey oldu. Aha. Oğlum çok değişik lan. Kaan. Burada. Bilmiyorum hangi adama getiriyorum kanıt. Aha. Aha. Ben bir şey yaptım. Sinematiğe gittim. Eski sezon. Eski sezonlar. Aha, aha bir şey oldu. Buraya gelmen lazım. Buraya gelin. Buraya gel. Benim yanıma gelin. Şunu açın. Eski sezonlar var. Eski sezonlar var. Etkinleştir onu. Eski sezonlar var. Aha, oğlum e, birinci sezon Kara Şövalye. Oğlum artık bir yere gelsin. Yarım saattir. Teleskop'tan çıkacağım ha. Oha. Ben yirmi altı. Aha bir şey oluyor. Bir dakika, sıfır noktasına bir şey oluyor. Aha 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 aha. Aha. Bir şey oluyor. Yok, sinematik değil. Eski sezonları gösterdi Fortnite. Kanka Fortnite comeback mi? Kaan bilmiyor. Kaan oldu değil. Aha. Oğlum bir dakika dur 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 bir şey oluyor. Kaan dur. Aha aha aha.
Nerede? Oh! Benim de yanımda. Ben de girdim. Ben şu an içindeyim. <laughs> Aha, aha fedai oldum. Eski sezon, eski sezon, eski sezon, eski sezonlar geri geldi işte bak dedim. Eski sezonda da böyle bir şey oluyorduk, anladın mı? Fedai oluyorduk. Oğlum çok iyi. Fortnite ne yaptı? Yok kanka bu gelmez. O vantuz atar onlara nasıl gitti? Aha buldum, aldım. Bende de var artık. Bilmiyorum, bir yer var. Oradan aldı. Artık bence de bir yere yani şey yapsın. Yani ne yapacağız artık, yani bir şey olsun da bağlasın bizi. Ben otuz tane. Çünkü daha fazla nerede var ki? Aha, aha bir şey oluyor. Bir şey oluyor, ben izliyorum. Alperen var ya. Evet, eski sezonları gördük, duygulandım. Aha. Aha, aha gidiyoruz. Hayır girme girme. Oh, oha bir şey oldu. Yok ya, başka bir ha. Hadi değiştir artık, bitsin. Aha biter, bitir artık. Bitir kanka. Bitir. <laughs> Artık bir yerlere getirme şunları. Oğlum ne yapıyor bu? Aha bir şey. Ya ya öf. Oğlum kanka bu.
Bir şey söyleyeceğim ya. Biz ne yapacağız söyleyeyim mi? Kanka. Bunlar şey. Sen söyle ismini. Ya. Yeni harita oluşturuyoruz. Biz böyle bir şekilde bir harita oluşturacağız herhalde anladığım kadarıyla. Aha burada bir şey var. Oğlum yerin altında biz bir yer bulduk. Azrail'le. Yerin altında. Ya aga gene bir şey oluyor. Bir dakika. Gene bir şey oluyor beyler. Bir dakika bir şey oldu. Aha bir şey oldu. Yo beyler gene. Ben hiçbir şeye dönüşmedim. Hala aynıyım. Ne oluyor? Artık bir yer getirme yani. Bir sinematik falan bir şey göster be kanka. Artık gel yani bir şeyler yapalım. Aha. Anıyı etkinleştirme. Aha. Bir dakika. Eski sezonlar. Eski sezon. Eski sezonlar. Başka anılar da var. Başka anılar da var. Aha. Oğlum. Gel burada burada. Aha. Evet. Arkadaşlar.